Eczacı Şebnem Binici, 35 yıllık eczane eczacılığı yaptım. Aynı zamanda Şebnem Eczanesi ile birlikte Aqua Beauty Center'ı açtım. 35 yıl eczane, 25 yıl tüm devam etti. Kendim de estetisyenim bu arada. Eczaneyi açmaya karar verdiğim zaman 35 yıl önce estetiğe, güzelliğe çok meraklı bir insandım ve Türkiye'de böyle bir kavramlar henüz oluşmamıştı. Yurt dışında da estetisyenlik eğitimleri aldım ve Aqua Beauty Center'ı Şebnem Eczanesi ile birlikte açmaya karar verdim. Enstitüm çok başarılıydı çünkü o zamanlara göre Anadolu yakasında diyeyim en azından tek bir enstitüydü. Dermokozmetik kavramı çıktıktan sonra Türkiye'de ilk getirilen dermokozmetik ürünlerinin pazarlamasında büyük başarı gösterdiğimi zannediyorum. Çünkü ilklere giriyordum. Formülasyon benim için çok önemli. Eczaneme bir ürün alırken prensip olarak önce kendimde deniyordum. Faydalarını bildiğim zaman karşımdakine anlatmam çok daha farklı oluyordu. Bunun için de formülasyon, etki benim için çok önemli. Bir hayalim vardı. İleriye dönük kendi kozmetik markamı üretmek. Ama öyle bir kozmetik markası olmalıydı ki kendim için rahatlıkla kullanabildiğim, formüllerine son derece güvendiğim bir kozmetik markasıydı ki bugün bunu yarattık. Rx Beaute dünyaya geldi. Çok güvendiğim ve basic 7 tane parçayla başladım bu işe ve her birinin içeriği, formülasyonu gerçekten çok etkili ve ürünlerime çok güveniyorum. Benim gibi çok deneyimli eczacı başka bir arkadaşımla oturdu. Benim de hayalim buydu, onun da hayali buymuş. İki hayal birleşti, fikirler oluştu. İsim koyarken biraz zorlandık. Hep eczacı olduğumuz için reçete ağırlıklı olmalıydı. Rx reçetedir. Reçetelere doktorların da başlarına yazdığı Rx. Beaute güzellik bu güzelliğin reçetesi olarak ortaya çıktı. İkimiz de bu fikri çok sevdik ve başladık çalışmaya. Eczanemde bile satın aldığım ve müşterilerime verdiğim ürünleri kendimde test etmeden vermeyen bir eczacı olarak bu ürünler 50 ayrı cilt tipi üzerinde denenerek bugün hayata geçti. Çünkü etkilerini görmem gerekiyordu. En önce tabii bunu kendimde yaptım ve memnunum. Kendim çok iyi hissediyorum. Bugün longevity doktorlarının reçeteye yazdığı ürünler var içinde. Şöyle söyleyeyim: alfa lipoik asit, koenzim Q10, hyaluronik asit, omega 3, DMAE. En önemlisi de DMAE çünkü bu ürün çok güçlü bir antioksidandır. Bugün dermatologlar ve estetik cerrahları mezoterapide bu ürünü kullanıyorlar. Direkt cilt altına veriyorlar. Onun için anti-aging'de bir numara diyebilirim. DMAE önemli bir antioksidan.
Ve bir iki yabancı markada kullanılıyor. Fakat fiyatları çok yüksek. Türk markası olarak biz bunu kullanmaya karar verdik ve fiyatlarımızı da bu kadar yüksek tutmayarak iyi bir yer edinmeye çalışacağız.